Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parka gideceğiz. Gelin parka gidelim. Waffle'ımı da aldım. Bakın. Evet. Gidiyoruz. Evet, kaldırımdan gidiyoruz. Evet, yola bakalım. Kimse yok, geçelim. Evet, parkımız burası. Geldim parka. Evet, salıncağa oturup waffle yiyeceğim. Oo, her şey çok değişik. Evet, salıncağımızı açalım. Aa, kedi varmış. Salıncağa oturayım. Bir dakika. Heh. Evet. Bakın. Pis, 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 pis. Gel. Kedi var. Evet. Gelin açalım waffle'ımızı. Bir dakika. Poşeti açayım. Hadi ya. Açılmıyor. Aha, açılıyor. Evet. Hı. Açtım. Bakın. Bir dakika, çok yaklaşmış.
Hı. Bakın. Evet, bir tane tadına bakacağım. Şu şekilde. Kalp şeklinde. Evet, tadına bakacağım. Aa, ne oldu? Yanıma geldi. Beni bekliyormuş. Evet. Bu şekilde gözüküyor. Tadına bakalım. Tadı bayağı güzel. İçi şöyle. Hamur. Öyle yani. Yani siz de yiyebilirsiniz. Ben çok beğendim. Tarifi yorumlara yazacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ya tost makinesinde yapacaksınız ya da şeyde, waffle makinesinde. Waffle makinesi de olmazsa tost makinesiyle yaparsınız. Evet, şu salıncaktan bir çıkalım. Evet. Çıktık. Kaydırak falan var ama ben kaymayacağım. Ne kadar temiz, ne kadar değil bilmiyorum. Kediyi bulsam bir. Kedi gitti ya. Of. Kedi gitti. Kedi gelseydi ona waffle'dan bir parça verecektim. Arkadaşlar, sokak kedilerine bir kap mama, bir kap da su vermeyi unutmayalım. Onlar da bir can, onlar da bir dostumuz. Onlar da insanlar gibi bir canlı. Sokaklara bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayalım arkadaşlar. Onlar da bizim gibi canlı. Onlar da Allah'ın yarattığı bir dilsiz kul. Bir de arkadaşlar, eğer bir dileğiniz varsa, gerçekleşmesini istiyorsanız kediye söyleyecekmişsiniz dileğinizi. Biliyor muydunuz bunu? Yok kedi ya. Neyse. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.